Arkadaşlar, yeni bir, yeni bir videomla gene sizlerleyim. Arkadaşlar, Nether'e gitmeyi göstereceğim ben size. Altın blokları bu şekilde koyuyoruz. Arkadaşlar, ortaya da Nether'e gitmek için gerekli olan malzemeyi koyuyoruz. Böyle üstünde yıldız gibi bir şey var. Altın blokların üstünü kapatıyoruz. O yıldızlı bloğun da üstüne koyuyoruz. Koyduğumuz bloğun etrafını sarıyoruz.
Böyle hani normalde çok fazla da şey yapmıyordum, izlemiyordum çünkü hani böyle konsantrasyonum bozulmasın diye.
Yani bu şekilde. Bittiğinde böyle bir şekil ortaya çıkıyor. Bir kılınç alıp buraya basabilirsiniz. Yani yıldızlı butona bastığınızda Nether'in yanına gidersiniz. Ben kreatifte denediğim için olmuyor. Siz Survivor'da deneyeceksiniz. Videom bu kadar.